Herkese selam. iki bin yirmi bir A Y T sınavında çıkmış kümeler ve kartezyen çarpım sorusu var önümüzde. A ve B birer rakam olmak üzere demiş arkadaşlar. Bakınız şöyle altını çizelim. A kümesi, B kümesi ve C kümesi verilmiş. A birleşim C kartezyen, B birleşim C'nin eleman sayısının yirmi sekiz olduğu söyleniyor. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diye sormuş. Yani burada birazcık e, tahmine dayalı işler yapmamız lazım. Kartezyen çarpımın sonucu yirmi sekiz gelmiş. Tabii kaç kere kaç yirmi sekiz? Biraz bunlara bakmak gerekiyor. Tabii işte ne var? bir yirmi sekiz, iki on dört ya da dört yedi var. Yukarıdaki kümelerin eleman sayılarına bakarsak da dört yedi üzerinden gideceğimizi biraz algısı oluşmuş. Peki biz ne yapacağız şimdi? Biz şunu yapacağız. A birleşim C'nin eleman sayısının kaç olabileceğini düşüneceğiz. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz ki A kümesinin elemanları beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Zaten hali hazırda beş tane eleman var. E, A birleşim C'nin eleman sayısının beş veya beşten daha düşük olma şansı pek kalmadı. Yani beş olabilir ama beşten daha düşük olamaz. E, beşte yapamam. Neden? Çünkü beşte bir şeyi çarptığımda yirmi sekiz gelmiyor biliyorsunuz. Dolayısıyla en yakın yediye gidebilirim diyerek şunu düşüneceğim. Şimdi A'da olmayan elemanlar kimler? sıfır, bir, iki, üç, dört rakamlardan seçmek zorundayız ya elemanları. Bu elemanlar demek ki C kümesinin içinde var. Var ki buradan gelen ekstra iki eleman sayesinde birleşim kümesi yedi elemanlı olmuş. Örneğin atıyorum mesela burada bir ve sıfırı koyduğumu düşünün. bir ve sıfırı koyduğum anda A ile birleştirin bakınız beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. E, bir ve sıfır da buradan totalde A birleşim C'nin kaç tane elemanı olacaktır? yedi tane elemanı olacaktır. Ben de bunu arıyorum aslında. Bu bir örnekti tabii. Böyle bir şey olabilir dedim. Şimdi devam ediyorum. Başka bir bilgi daha var. B birleşim C'yi de düşünmemi istiyor. B birleşim C'de de o zaman bunu yedi düşüneceksek burayı dört elemanlı düşünecek şekilde hareket etmemiz lazım. E, B birleşim C'nin dört elemanlı olabilmesi için de dikkat ediniz, B zaten dört elemanlı olduğuna göre C'nin elemanlarının bir, dört, beş, yedinin içerisinden de olması gerekiyor. Yani hem bu gruptan hem bu gruptan iki tane elemanın C'de olması gerekiyor. Şimdi bundan sonrası artık aslında biraz kolaylıyor. Neden? yediyi alamam arkadaşlar. Neden? Çünkü yedi bu grubun içinde yok. Bu gruptan da olması gerekiyor ya. E beşi de alamam. Neden? E bu grubun içinde yok. E bu grubun içinde bakın bir ve dört var. E burada da bir ve dört var. Bulduk işte. Demek ki C'nin elemanları bir ve dörtmüş. Bu kadar. Bakın bir ve dördü ben buraya koyarsam B kümesiyle birleştirdiğimde arkadaşlar bir, dört, beş, yedi birleşim bir, dört gene bir, dört, beş, yedi yapacağı için burası dört eleman yapacaktır. Ve yedi kere dörtten yirmi sekiz elemanlı kartezyen kümesine ulaşacağım. Peki C'nin elemanları A ile B'ymiş. A ile B'nin toplamını istemiş. E, o zaman soru bitti. bir artı dörtten beş buluyoruz. Yani doğru cevabımız da Adana.